Gönül bir saraydır, sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü kör olana ne yapsın Hızır?
Garibanın gözlerinde sel olmaz, canım sel olmaz. Dertli Kerem boşa yanıp kül olmaz. İnsanlık bir bütün, asla el olmaz. İnsanlar kendini bildiği zaman
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü görenlere her yerden hazır.
Cahil olan cahil şaşar bu işe, canım bu işe. Kamil olan kişi eyler tamaşa. Ne gerek kavgaya, ne lüzum savaşa. İnsanlar kendini bildiği zaman
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü görenlere her yerden hazır.
Merhaba değerli canlar. Didim YouTube Cemevi kanalımıza abone olalım. Eğitime katkıda bulunalım. Kadınlarımız, herkesin mutlaka internet kullanması gerekiyor. İnterneti sadece diziler izlemek, yemek tariflerini izlemek için değil, bu tür yararlı projelerde de katkıda bulunalım. Teşekkür ediyoruz.
Elinden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Eğitime destek için YouTube kanalımıza abone olalım, çocuklarımıza destek sunalım.
Ben Didim Cemevi'nden Sultan Erözgün. YouTube kanalımıza abone olmak için dostlarımızdan, eşlerimize yardım bekliyoruz. Her abonelikte bir talebe okutuyoruz. Gençlerimize destek olma amacıyla YouTube kanalına üye olmak bedavadır.
Merhaba canlar. Alevi Bektaşi Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Neşe Ceyhan. Eğitime katkı için Didim Cemevi YouTube kanalına üye olalım. Eşimizi, dostumuzu, tüm canlarımızı üye olma seferberliğine davet edelim.
Merhaba canlar.
Sizlere önce teşekkür ederim. Bakın burası çok önemli. Yemek yapmak, bilmem şov yapmak bütün kanallarda geziyor. Burası YouTube kanalı. Bizler Cemevi'ne üye olalım. YouTube'a üye olalım. Çünkü bedava. Bir çocuk da sen okut ne olur sanki. Ekmek aş, şunu bunu göstermektense bu kanalımıza üye olalım. Güzel güzel cemevimize destekte bulunalım.
Merhaba canlar, ben Çiçek Karakuş. Didim Cemevi'ne, YouTube kanalımıza üye olun. Bir çocuk da siz okutun lütfen. Yurt içinde, yurt dışında herkese abone olmaya davet ediyoruz.
Merhaba canlar, nasılsınız, iyisiniz? Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Cemevi'de katkıda bulunursanız YouTube kanalımıza sizleri bekliyoruz. Herkes üye olsun. Başka bir şey de demiyorum. Didim'den sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ben Huri Başer, Didim Cemevi'nin üyesiyiz. Didim YouTube'a üye olun. Çocuklarımıza destek için bir çocuk da siz okutun. Teşekkür ederim.
Merhaba sevgili canlar. YouTube kanalımıza üye olalım. Bir çocuk da biz okutalım.
Sevgi ve saygılarla başlıyorum. Canlar Sebahat Atabay. Altınkum'dan çıktım yola. Cemevinde verdim mola. Bütün canlar eş dost YouTube kanalımıza üye ola. Gençlerimize destek ola. Daha ne diyeyim?
Ben Filiz İlhan. Didim Cemevi'nde YouTube kanalımıza abone olalım ve katkılarınızı, desteklerinizi bekliyoruz.
Merhaba canlar, ben Şengül Temiz. Yoksul çocuklarımıza yardım olmak için YouTube'umuza üye olun lütfen rica ediyorum. Saygı.
Merhabalar. Damlaya damlaya göl olur canlar. Ne olur bütün öğrencilerimize bir can bir kan olmak için lütfen hepinizi YouTube kanalımıza üye olmaya davet ediyorum. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.
Canlar, YouTube kanalımıza abonelik eğitime destektir. Kanalımıza abone olun.
Ya Hızır, gözü görenlere her yerden hazır.